Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Niyetimize fincanımızı açacağız. Siz de bu arada dileklerinizi tutun arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şu fincanımızın içi şöyle sizler de görün. Bakın. Yani güzel bir günde kavuşmayı bekleyen bir çift. İkisi de kuğu gibi çıkmış arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Ee, sanki böyle heyecanla o günün, o adın, o tarihin konulmasını bekleyen bir çift var. Fakat araya işte o girmiş, bu girmiş, bazı sebepler girmiş. E, zaman olarak kendilerini ayarlayamamışlar. Yani bu süre birazcık uzamış gibi duruyor. Ama hala onlar aynı ümitle o e, tarihin, o zamanın gelmesini bekliyorlar. Yani artık onun e, adının konmasını bekliyorlar ve bu yüzden de dört gözle bekliyorlarmış gibi geldi. E, arkaları önleri tertemiz. Sadece e, zamansız yaşanan sıkıntılardan dolayı e, ötelenmiş, ertelenmiş. Ama e, bu Ramazan'ın akabinde e, hemen e, bu tarih belirlenecekmiş gibi duruyor. <clears throat> Şimdi burada üst üste binmiş insanlar. E, sanki böyle birisi çantasına hazırlanmış da e, gitmesin diye o kişinin üstüne atlamışlar gibi duruyor arkadaşlar. Yani engel olmaya çalışan birden fazla kişi var. E, bu kişi çalışmak için, bakın çalışmak için e, bayan ya da erkek olduğu çıkmamış ama çalışmak için e, başka bir şehirde e, çok güzel bir e, iş ayarlamış ya da e, bunun haberi gelecek. Ama e, aileden, aile üyelerinden gitmemesi için bu kişiye engel olacak birden fazla kişi var. Sanki böyle üst üste atlamaya çalışıyorlar. E, bu kişi onları ikna edecek. E, nasıl güzel bir yer olduğunu, nasıl güzel bir iş olduğunu, ne kadar verimli olacağını, maddi manevi olarak e, ona çok güzel şeyler katacağını anlatacak. E, ve zor da olsa aile üyeleri e, bunu kabul edecek arkadaşlarım. E, yani sıkıntı, başta sıkıntılı başlayan bu iş e, sonuna doğru e, sıkıntısız bir şekilde devam edecek.
E, burada arkadaşlar yani iki farklı yerin kapısını çalmışsınız. Bunların ikisi de farklı bankalar. E, ikisini kapısını çalmışsınız. İkisinden de olumlu yanıt, olumlu cevap alamamışsınız. E, sanki böyle ümidiniz bitmiş. Ama bence on beş ya da yirmi gün sonra tekrar deneyin. Yani ay başlarında e, bunu tekrar deneyin. Ama birebir yüz yüze bunu yapın. Yani e, telefonla bunu yapmayın arkadaşlarım. E, yüz yüze yaparsanız sizin için e, daha akıcı olacaktır kendinizi ifade etmeniz. E, iki farklı bankadan e, o kapılar yüzünüze kapanmış. Ama bir üçüncüsü e, daha olumlu bakacak, daha sıcak bakacak diyebilirim. Bunun için de e, ay başını beklemeniz gerekiyor şu an itibariyle. E, yani iki hafta sonrasını gösteriyor arkadaşlar. E, bu zamana tevekkül ediyor. Şimdi bakın hem büyük F hem küçük F çıkmış. Ee, burada e, bu F ile F harfleri olan arkadaşlarım adında ya da soyadında e, şu anda bence her şey istediğiniz gibi bir nebze olsun e, geçiyor. Çok fazla düşünceleriniz var. Düşüncelerinizin gerçek olması, e, hayallerinizin gerçek olması bir nebze olsun sizi e, ürkütüyor. E, çünkü sanki bu ara e, ne derseniz, ne isterseniz oluyormuş, gerçek oluyormuş gibi duruyor. E, yani sıkılıyorsunuz ama iki üç gün sonra pat diye aynı haberle alakalı sevindirici haber alıyorsunuz. O da sizin düşüncelerinizin, hislerinizin ne kadar kuvvetli olduğunu gösteriyor. E, ama birden fazla oldu haberini alacağınız güzel haberleriniz var arkadaşlarım. Yani bu da arkası arkasına gelecek. E, burada böyle yağ gibi bir şey var. İşleriniz sanki böyle yağ gibi kayıp gidecekmiş gibi duruyor. E, o kadar çok duraklamış ki özellikle bakın üç yıldan beri sanki böyle itekleye kakaklaya giden işleriniz var. Zar zor sizin çabalarınızla, sizin emeklerinizle sanki arkasından siz itekliyormuşsunuz gibi. Ama e, bunun yanında yağ çıkmış e, ve bu yağın burada çıkması işlerinizin e, daha hızlı sürede kayıp akıp gideceğini gösteriyor. İnşallah Allah'ın izniyle. Ama buradaki e, karamsarlık e, sizin kalbinizle alakalı. E, yani e, şurası sizin çok önemli. Hem karşınızdaki kişinin hem sizin duygu ve düşünceleriniz. Siz kendinizden eminsiniz de karşı taraftan emin olamadığınız için e, bu karamsarlık bu yüzden e, kaplı diye düşünüyorum. Yani emin olmak için onu denemeniz lazım. Hadi denediniz diyelim, istediğiniz cevabı almanız lazım. Hadi bir de cevap vermiyorsa işte orası daha büyük sıkıntı. Yani aklınızdaki kişinin hala sizi bu kadar meşgul etmesi e, akıl almaz bir şey aslında baktığımız zaman. Ama e, seviyorsunuz. Yani gönül ferman dinlemiyor neticede. E, ama olsun. E, karşı taraftan belki ümit görüyorsunuz. Belki e, bir cümle duyuyorsunuz. Belki ona istinaden hala ümit ediyorsunuz. E, tabii ki bazı şeyleri netleştirmeniz gerektiğini de biliyorsunuzdur umarım. E, burada Bir çelenk çıktı ama sanki bu bir açılış gibi, yani bir iş yeri açılışımış gibi. Ee, buraya e, ya siz burada çalışacaksınız ya da çok yakın arkadaşınızın bir iş yerine böyle bir çelenk yollayacaksınız. O da yakın zamanda, bu hafta değil ama e, önümüzdeki hafta itibarıyla böyle bir açılış gerçekleşecekmiş gibi duruyor. E, süresi az kalmış çünkü. Burada bir tez haberiniz var ama bu tez haberinin üstünde e, kırmızıya benzeyen böyle bir örtü müdür, bir çarşaf mıdır bilemiyorum. E, tez haberdir zaten. Kırmızı da tez bir haberdir. Silah da aynı şekilde. E, var ama bakın şurayı göstermek istiyorum. Bakın burada ata bakın. Yalnız atın e, ön bacağının, ön ayağının bir tanesi, bir de arka bacağının bir tanesi yok. Yani iki, iki ayak duruyor şu anda. Dört ayak olması gerekirken iki ayak duruyor. E, yani sizin nasibinizi engelleyen iki farklı konu var ya da iki kişi var. E, tabii ki bunları aşabilir misiniz? Bence aşabilirsiniz. E, çünkü neden? Sizin için aslında önemsiz gibi duran e, ama gün geçtikçe anlam ve önem kazanan e, bazı konular olduğu için de şu anda e, bu atın tamamlanması için bu iki engeli de e, aşmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama e, bunu aşabilecek güç sizde fazlasıyla var arkadaşlarım. Bu hafta sizin için bir kere çok hareketli. Yani şu beş gün içerisinde hiç olmadığınız kadar, e, belki şu bir aydan beri hiç olmadığınız kadar e, çok fazla hareket e, içine girmişsiniz, gireceksiniz. Yarından itibaren e, büyük bir koşuşturma sizleri bekliyor. İnşallah hayırlı haberler alacağınız, e, hayırlı insanlarla görüşürsünüz arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Dileklerinizi de e, umarım tutmuşsunuzdur arkadaşlarım. <clears throat> Şu da tabağımız, şöyle gösterelim. Evet, tabağımızda bu hareketlenmelerin bazı sebepleri var tabii ki. E, hareketsiz olmuyor ama burada çalışan demir e, pas tutmaz. Evet, çalışan demir ışıldar. E, yani bin bir türlü atasözümüz ve deyimlerimiz var aslında arkadaşlarım. E, burada özellikle iki tane erkek var ki e, çok mücadele veriyorlar, çok çalışıyorlar. E, ve bunların e, kesinlikle mükafatını görecekler hem de bu hafta itibariyle. Yani ellerine bu iki kişinin, bu iki erkeğin e, toplu para geçebilir arkadaşlarım. Ve bu toplu paralardan sonra e, verecekleri birkaç yer var. Onun dışında e, çok iyi bir şekilde değerlendirmeyi planlıyorlar. E, İnşallah ki çarçur olmaz bu para. İnşallah güzel yerlere gider, güzel bir şekilde e, değerlendirilir. E, burada bir miras işi var ki sanki böyle e, meydan savaşı.
Yani bu miras işi e, bir yıldan beri maşallah o onu dedi, bu bunu dedi, kavga oldu, gürültü oldu, sen çok aldın, ben az alacağım e, derken bugünlere geldi. Ama dediğim gibi resmen bir meydan savaşı. E, yeter ki bir araya gelmeyin. Yeter ki bir araya geldiğiniz zaman da e, tabii ki muhakkak ki tartışmalar, kavgalar olacak. Ama önemli olan sonuç odaklı olduğumuz için e, anlaşmaya varılacak mı? Elinde sonunda e, bu anlaşmaya varılacak, bu anlaşma sağlanacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Hani o onu dedi, bu bunu dedi, işte olmayacak gözüyle bakmayın. Olacak. Hem de üsturuplu şekilde konuşarak ve anlaşarak olacak. Dileklerinizi tuttunuz mu sevgili arkadaşlarım? Dileklerinizle alakalı. Özellikle iş parayla alakalı tutan arkadaşlarım e, nasıl olmuş biliyor musunuz? Sanki tam bir kutu, böyle hediye paketi gibi. E, belki de hiç olmadığınız kadar mutlu bir işe adım atacaksınız. Bakın bugüne kadar çalıştığınız yerleri bir kenara itin. Hiç olmadığınız kadar e, mutlu bir işe adım atacaksınız. E, bu Ramazan'ın ortası gibi gözüküyor. Ramazan ayının ortası gibi gözüküyor Allah'ın izniyle. İkili ilişkileriyle alakalı, aklındaki kişiyle alakalı dilek tutan arkadaşlarım. E, vallahi siz hep aynı dileği tutuyorsunuz. Ben de sanki böyle aynı şeyleri söylüyor gibi oluyorum. Ama arkadaşlarım, e, ikili ilişkilerinizdeki bu kararsızlık devam ettiği sürece o kişiyle alakalı hiçbir şeyi netleştiremeyeceksiniz. E, çünkü sizin net olmanız gerekiyor ki karşı taraftan da net şeyler duyabilin. Yoksa siz onu, o sizi fazlasıyla meşgul edeceksiniz. Siz onu dolu bir şekilde, o sizi boş bir şekilde meşgul edecek. Yani sizin zamanınızı çalmaya devam edecek. En son karar sizin tabii ki sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. İnşallah hepinize çok güzel bir hafta olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.